We had lots of situations, especially on the left side, on our left side. But then the 3-1 arrived only minute 90. But yes, very difficult game. I think two good teams. I think a very good referee. I think a very bad VAR, because the penalty on Mert Müldür is a big penalty. But once more, when it's about us, it looks like there is another rule.
Haklısınız. Potansiyel olarak baktığımızda çok zor bir maçtı. Livakovic maçın başına ilk dakikada yapmış olduğu bir kurtarış vardı. Sonrasında bir kurtarışı daha vardı. Ki bu yapmış olduğu kurtarışlar da maçın zorluğunu gösteriyor. 1-0 geriye düşebilirdik. Ama öyle olmadı ve 1-0 öne geçtik ilk yarıda. Zorlu bir maçtı. Hava şartları çok kötü değildi. İyi bir montunuz varsa çok sıkıntı olmuyordu. Oyuncular için de çok kötü, çok zorlayıcı değildi hava şartları. Ama zorlu bir takıma karşı oynadık. İkinci yarıda en iyi olduğumuz dönemde golü yedik. İnanılmaz güzel bir şutla gelen harika bir gol attı rakibimiz. 2-1'den sonra da maçı bitirecek fırsatlar yakaladık. Kontra ataklardan pozisyonlar ürettik. Özellikle bizim sol tarafımızdan. Ama 3-1'i ancak 90. dakikada bulabildik. Zor bir maçtı. İki tane iyi takımın karşılaşmış olduğu maçtı. Çok iyi bir hakem vardı ama çok kötü bir VAR hakemi vardı. Çünkü Mert Müldür'e yapılan penaltı çok net bir penaltı ama bir kez daha söylüyorum, galiba biz olunca kural farklı oluyor.
No. <clears throat> I arrived in early July. I think it took me about 2 months to understand where I am, the league where I am, the tendencies, the way things go. So for us to be in this moment of the season, only 3 points behind the leader, I think is a fantastic achievement. In the remaining 7 fixtures, we are going to try to do what we always do, which is win our matches. But I don't think we have any advantage at all. At all. I think all the advantages are going always in the same direction. We just try to do our job the best we can.
Hayır. Ben buraya Temmuz ayının başında geldim ve yaklaşık 2 ayımı aldı. Nerede olduğumu anlamam, ligi anlamam, buradaki yatkınlıkları, buradaki işleyiş biçimlerini anlamam yaklaşık 2 ayımı aldı. Bizim sezonun bu evresinde liderin 3 puan gerisinde olmamız bizler için harika bir başarı. Kalan 7 maçta da bizler her zaman olduğu gibi elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Maçlarımızı kazanmaya çalışacağız ama herhangi bir avantajın bizde olduğunu düşünmüyorum. Hem de hiç düşünmüyorum. Tüm avantajlar çünkü aynı yöne doğru gittiğini düşünüyorum ama bizler elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Devrim Bey.
No, I know Fenerbahçe very well. I didn't know the league very well.
Fenerbahçe'yi iyi biliyordum, ligi iyi bilmiyordum.
I've studied Fenerbahçe well before I come. So many matches I watched to understand the team, the players, the tendencies. So when I come, I knew a lot about my team. I didn't know much about the wind.
Ben buraya gelmeden önce takımımı çok iyi bir şekilde çalışmıştım. Çok fazla maç izlemiştim. Takımımı, oyuncularımı görmüştüm. Aynı zamanda buradaki işleyişleri, buradaki eğilimleri de görmüştüm. Çok iyi biliyordum dolayısıyla buraya geldiğimde bu takımı çok iyi biliyordum ama esen rüzgarın nasıl estiği hakkında çok fazla bilgim yoktu.
The reason was I was happy with the team. We have different visions. You are a journalist, I am a coach. We have just different visions, which I accept. I think the team was creating a lot. Allan Saint-Maximin was creating a lot on the left side against a player that had a yellow card and was a little bit in trouble to stop him. Fred, Szymanski, they were arriving all the time. I didn't feel the team had any problem at all. But then what you should say, if you like me, is I made the change. I put Uzaydin. The first thing he does, assist for the third goal. So the coach did well. That's why I'm not a journalist. Like you. You.
Değişiklik için beklemiş olmamın sebebi takımdan memnun olmamdı. Tabii ki bizler farklı bakış açısına sahibiz. Sizler bir gazetecisiniz. Ben de bir teknik direktörüm. Farklı bakış açılarına sahibiz ki ben de bunu kabul ediyorum. Bana göre takım çok fazla pozisyon üretiyordu. Özellikle Allan Maximin sol taraftan rakibin üzerine üzerine gidiyordu ki rakibi onu durdurmakta zorluk yaşıyordu ve sarı kartı vardı. Aynı şekilde Fred ve Seba da geliyorlardı, atağa destek veriyorlardı. Dolayısıyla herhangi bir Problem hissetmedim ama şunu da demeniz gerekiyor ki eğer beni seviyorsanız oyuncu değişikliği yaptığımda Oğuz'u soktum ve girer girmez 3. golün asistini yaptı. Demek ki hoca iyi bir şey yapmış. Bu yüzden ben gazeteci değilim zaten.
Son soru last.
If there is something to complain, it's your fault. Because he is the one that gave me the video for me to see the Mert Müldür penalty. So if there was something to show me, you didn't show me. The only thing that I saw was a big penalty on Mert Müldür with the result 2-0. Eventually could be 3-0 and finished. I like the referee very much. I think he controlled the game very, very well. I think the VAR has to give that penalty. If there is an action where there was a mistake, you didn't show me, so it's his fault. It's not my fault.
Eğer şikayet edecekleri bir durum varsa bu senin hatan, çünkü kendisi bana maçtan sonra Mert Müldür'ün videosunu gösterdi. Eğer benim görmemiş olduğum başka tartışmalı bir pozisyon varsa bilemem. Ben sadece Mert Müldür'e yapılan çok net penaltıyı gördüm ki o sırada maç 2-0'dı ve 3-0 olabilirdi. Ama hakemi bugün çok beğendim. Maçı çok iyi kontrol ettiğini düşünüyorum. VAR hakemi penaltıyı çok net penaltımızı vermedi ama belirtmiş olduğum gibi eğer başka bir hata varsa kendisi bana göstermedi, o yüzden onun hatası.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sure. Bye. Bye.
Şimdi tabii ki puan almak istiyorduk. Zaten ihtiyacımız da vardı.